Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte kardeşim yanımda. Kardeşim Zehra yanımda.
Adım Zehra.
Adım Zehra diyor. Onunla birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Alo.
70. kademeye çok az kaldı. 70'te of, jeton katlayıcı. Bayağı güzel. İşime yarar. 70. kademe olmaya çalışıyorum zaten. İkide bir. Ne koydun kafama? O neydi?
Bak.
Uy, ben bunları nasıl yaparım? Mis gibi yaparım abi. Günün kazananında kasacağım. Arkadaşlar kafama çorabını koymuş. Ve iki tanesini mi koydu?
Evet.
İkisi de şimdi düştü. Valla benim şu kardeşim. Benim şu kardeşim. Hacı ne kadar garip. At şunu, at at at. Vur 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 kafasına kafasına çır çır çır. Vur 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 kafasına. Çır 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 çır. Tamam hacı, hadi hadi hadi. Hadi saldır. Hadi. La oğlum yenildik mi? Yenildik hacı ya. Bizim arkadaşlarımız hiç iş yapmadı.
Tamam.
Zehra. Zehra. Abicim. Arkadaşlar şimdi Zehra'yı gıdıklayabilir miyim? Gıdıklayamam geldi. Bak yine çorabını kafama koydu. Abi bu ne ya? Cezalı kutu açılımı mı yapıyorum ben? Mis gibi kokarım ben. Bozarım ezberlere bozarım. Pero son bilirsin. İş biz yeniriz. Abi bu ne ya? Bu maçı da yendik be ya. Değil mi kız Zehra?
Evet. Tören Eren'in tabutunda bir top var.
Arkadaşlar bu Zehra yine bana vurdu. Ne yapıyorsun?
Kereliyorum.
Sen niye beni... Zehra sen niye bana vuruyorsun?
Çünkü sen beni kıttırıyorsun. Onun için tutun.
Zehra ben seni kızdırdım mı hiç? Ayıp ama bu yaptığın. Ayıp.
Neremi kurtarıyorsun?
Ayıp.
Bugün sabah ha, bugün cumartesi.
Zehra bugün <laughs> ne cumartesi?
Ne?
Bugün cumartesi değil.
Ne?
Bilmem.
Hadi saldır kanka. Hadi abi saldır saldır. Hadi 46'yız. İnşallah bu maçı yeneriz. Tamam, bu maçı yendik. Aa, bizim kulenin canı 31. 31. 31.
Köylerden ağzını kapatalım.
Tamam Zehra, gülmeyeceğim. Diyor ki gülersen ağzını kapatırım. Gülmem.
Bundan hem de.
Çorapla mı kapatırsın?
Evet.
Ama çok
Bir de ağzımda.
Bak Zehra bak. Bak. Çorap. Sen utanmıyor musun abi öyle yapmaya kız?
Ama tak tak tıkladın.
La oğlum niye hasar vermiyorsun şu kuleye? Ya ben de buna niye kule diyorum? Soygun makinesi bu. Soygun makinesi ne ya? Hacı bana ne oldu lan? Ben neler diyorum soygun makinesi.
Tokun tokun.
Oğlum soygun makinesi ne Allah aşkına, ben neler diyorum?
Oo!
Oha!
Orada tıkıştın ha.
Baş yine sarıyor, kalbimde arıyor. Aşk olsun ben.
Akkın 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 akkın.
Burada olamazken
Denen hakkına.
Yendik. Vurayım mı? Oğlum adamlar bir an bayağı güzeldi.
Tamam senin altına.
Tamam Zehra yapma. Bak acı bana. Arkadaşlar ben yemiyorum. Benim şu kardeşim <laughs> diyor. Bak ağzıma çorapla kapatır.
Ne?
Haberim olmaz.
Nasıl?
Usandım artık yazmaktan. Var beni bunu bunu van. Zehra bak. Zehra. Kolumu niye çorabına bağlıyorsun? Benim adım Leon. Vereceğim alayına Lemon.
Biraderin adı oğlum.
Yetmez Bayır.
Tıksana.
Bayırlarda gezerken sana ben çarpı.
Heh. Bu tabakları dilersen tayak dilersin.
Aga be.
Hadi.
Tamam biz bu maçı full salak.
Hadi kaç? 10 10 10.
Yenildik.
Nerede?
Usandım artık yazmaktan.
Çıkı çıkı baba.
Saldır lan. Saldırın lan. Ben bu GG adamı öldürürüm. Yes be. Yes. Bu maçı da yendik. Aslında yenemezdik. Şey bize çok yardımcı oldu. SDC'si. O bayağı yardımcı oldu. 182 güzel. Yes be. Arkadaşlar rozet paketi aç Zehra. Bakalım neler çıkmış. Piper, Gale ve Poco çıktı.
Deneyelim. Bekle. Şimdi bir takım kodu oluşturalım. Bir deneyelim. İlk önce Poco. Güzel. Gil. Bu da güzel. Piper'a da çıkmış. De. Aa, Piper da güzel. Bayağı güzel şeyler çıktı değil mi Zehra?
Evet. Ve öldürmek ve tavanda tane tobabım var.
Kulüp. Evet, kulüp 100.000 kupa olmuş arkadaşlar. Kulübümüzden maalesef ayrılanlar oldu maalesef. Hüseyin Amdar falan geldim. Adam, videodan geldim ve geri gidiyorum yazmış bir tane adam. Bayağı. Başkan yardım yapar mısınız? Videonu izledim abi. Vallahi like attım. Selam. Ulan, bu adam zaten yan hesabını da alır. Alsın, bizim kulüp güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Durun durun, benim oyunumu oynayacak.
Zehra, o bu videodan sonra. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet.
Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Arkadaşlar, hedefimiz 1000 abone olmak. Bay bay de Zehra.
Bye bye.
Bay bay.